Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir haftaya başlamak üzereyiz. 7 Nisan haftasına. Bu hafta ne var gökyüzünde? Bu hafta daha fazla Venüs'ün açıları etkin. İşte haftaya başlarken Venüs-Satürn kavuşumuyla başlıyoruz. Sonra Venüs'ün Uranüs'le böyle bir kontağı olacak. Baktığımızda hafta sonuna doğru geldiğimiz ayın 13'ü gibi özellikle hem terazide Venüs'ün yönetmiş olduğu bir burçta bir dolunay bizleri bekliyor olacak. Hem de Venüs durağan pozisyona geçecek. Yani çok Venüsyen bir hafta ama Venüs'ün böyle tatlı olmayan haliyle. Şimdi ne demek bu? Venüsyen hafta, Venüs nedir? İlişkilerle, güzellikle, estetikle, ondan sonra aşk meşk ilişkileriyle, değer algısıyla, bir de finansla ilişkili konuları anlatır bize. Parasal meseleleri anlatır. Venüs'ün özellikle bu hafta boyunca Venüsyen bir etki içerisinde olacağımız için bizim ana gündem maddelerimizin de genelde bunlar olacağını gösteriyor. Venüs-Satürn kavuşumu var bir kere gökyüzünde. Haftanın daha başlangıcında ve Venüs retro haliyle Satürn'e kavuşacak. Venüs-Satürn birliktelikleri normalde tatlıdır. Çünkü mesela uzun soluklu ya da orta uzun vadeli yatırımlar için Venüs-Satürn kavuşumları iyidir. Ya da böyle ciddi ilişkiler kurmak, ciddi ortaklıklar kurmak, ciddi işbirlikleri için Venüs-Satürn kavuşumları aslında tatlı ve iyi bir zamandır. Fakat burada Venüs retro olduğundan dolayı burası birazcık artık böyle ilişkilerdeki, ortaklıktaki, işbirlikteki eski meseleler, eski konular, eskiye dair temaların yeniden gündeme gelmesini ve masaya yatmasını anlatır aslına bakarsanız. Bu bir. İki. Özellikle Venüs'ün geri hareketli olması Satürn'le birlikte belki de eski ilişkileri, eski partnerleri, eski ortakları, eskiye dair ondan sonra insanları da tekrar bizim karşımıza gelebileceğini gösterir. Venüs Satürn'de limit vardır. Yani burası birazcık daha sevginin limitidir, paranın limitidir, değer yargısında limitli olduğunu gösterir. Yani pek de bu hafta şımarmak, istediğimiz ilgiyi bulmak, işte böyle karşımızdaki insan bizi bir eylesin, bizi bir alttan alsın falan. Bunları çok böyle elde edemeyebiliriz sanki. Çünkü burada dediğim gibi bir limit var aslında, bir sınır, limit Venüs-Satürn kavuşumunda. Bunları görebiliriz. Aynı şekilde Venüs balıkta olduğu için yaratıcılık için şahanedir. Her türlü hem de işte videodan tutun, fotoğraf çekmekten tutun, yazmaktan tutun, işte danstan tutun, resim yapmaktan tutun, fark etmez. Güzeldir fakat retro ve Satürn'le birlikte olduğu için yine burada bir limit olacaktır. Yani siz tam diyelim ki bir şeyin üzerine oturdunuz, böyle çizeceksiniz, yazacaksınız. Ah bir ilham geldi, pıt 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 giderken pıt böyle çak diye kesilmesi anlamına da gelebilir. Venüs-Satürn kavuşumunun şöyle tatlı bir tarafı vardır.
Pahada hafif ve neyse olmadı bu atasözü, başka bir şey söyleyeyim. Alacağınız ürünleri uzun süreli kullanabileceğinizi gösterir. Dayanıklı ürün alabilmek demektir aslında. Ya da bir şeyin fiyatının düşmesi anlamına da gelir. Özellikle bu hafta bir alışveriş vesaire yapmayı düşünüyorsanız eğer alacağınız ürünlerin böyle uzun süre kullanabileceğinizi düşünmeniz gerekiyor. Daha sonra böyle yavaş yavaş hafta ortasına doğru gelirken bu sefer de Venüs-Uranüs kontağı gelmeye başlayacak. Tabii ki Venüs Satürn'den uzaklaşacak artık, o esaretten çıkacak. Uranüs'e doğru gidiyor aslında. Hal böyle olunca artık böyle ilişkilerde hafta ortası itibariyle biraz daha neşeli, birazcık daha böyle güneşli zamanlar başlıyor diyebiliriz. Venüs-Uranüs kontakları sürpriz beklenmedik paralarla ilişkilidir. Sürpriz beklenmedik ilişki opsiyonlarıyla ilişkilidir ama Venüs yine retro bu arada. Hani hızlı başlayan ilişkiler ani hızla tekrar sonda bulabilir. Venüs-Uranüs kontakları içerisinde. Bedeninize değişiklikler yapmak isteyebilirsiniz. Daha önce kullanmadığınız renkler, daha önce takmadığınız takılar, stilinizde bazı değişiklikler yapmak isteyebilirsiniz. Belki de bu çok uzun süredir aklınızda olan ama bir türlü hayata geçiremediğiniz değişiklikler olabilir bunlar. Bu Venüs-Uranüs kontağında bu da tatlı bir etki yaratacaktır eminim ki. Bir de bu haftanın şöyle güzel bir tarafı var. Pazartesi günü Merkür durağan hale geçiyor. Yani bu ne demek? İleri gitmek için duracak. Yani retrosu bitiyor. Yani artık 8-9 Nisan itibariyle Merkür retrosu artık sona erecek arkadaşlar. Bu da aslında son 3 haftadır ertelediğimiz işler, almaktan ondan sonra imtina ettiğimiz elektronik aletler. Bunların hepsini artık alabileceğiz. Elektroniklere özgürlük dönemi başladı diyebiliriz. Ayrıca da işte işleri toparlamak ya da son 3 hafta içerisinde gecikmelere maruz kalan, tamamlanamayan işlerimiz artık yavaş yavaş tamamlanmaya başlar. Ya da yanlış anlaşılmaları onarmak için aslında iyi bir zamandır. Çünkü Merkür Retrosu artık bitiyor arkadaşlar. Ya da işte bir süredir yeni bir iş, yeni bir proje, yeni bir şey başlama hevesi içerisindesinizdir. Merkür Retrosu'nun bitmesini bekliyorsunuzdur sürekli. İşte bu hafta artık Merkür Retrosu sona eriyor. Ayın böyle 9'u itibariyle bence yine de çok şey yapmayalım. Riske atmayalım. Aslında 8'i tam bitmiş olacak ama biz yine 9'u kullanmakta, 9 ve sonrasını, 9 Nisan ve sonrasını aslında kullanmakta birazcık fayda varmış gibi duruyor. Bir de bu hafta sonu itibariyle Venüs durağan pozisyonuna geliyor arkadaşlar. Ve Venüs ayın 16'sı itibariyle, yani bir sonraki hafta aslında en konu retrosu bitmiş olacak. Şimdi durağan Venüs ileri gitmek için bile duracak olsa duruyorsa duruyordur yani. Şimdi bir gezegenin durması demek artık orada bir eylemsizlik olması anlamına geliyor. Bir eylem o üretmeyecek. Yani Venüs temsil etmiş olduğu konularda bir eylemi üretmeyeceğini gösterir. Yani bir aksiyon alınamayacak. İlişkiler, para, İlişkilerdeki denge, ondan sonra bir de Venüs tabii ki burada balıkta, işte ben çok verdim çok aldım, sen çok aldın çok verdin, hani bunun muhasebesi, estetik ve güzellikle ilişkili konular, parayla ilişkili konular özellikle birazcık gecikmelere maruz kalabilir. Venüs'ün stationary yani durağan halinin bitmesinden sonra, yani 16 Nisan'dan sonra bu konularda hızlanmaya aslında başlayacaktır. O yüzden bu hafta biraz daha temkinli olmakta fayda var. Çünkü Venüs bizim sosyal ilişkilerimizle yönetir. Yani sosyal ilişkilerde plan yaparsın, böyle bir plan havada kalır. Gitmez, iptal olur. İşte sen bir atıyorum bir şey yaptırmak istiyorsun yüzüne gözüne kaşına orana burana. Böyle bir istediğin gibi olmaz. Bir böyle tam umduğun gibi çıkmaz falan. Hani daha önce yaptığım ilk defa yeni sıfırdan denemeye çalışan şeyler için söylüyorum bunu. Hani birazcık yine bir 16 Nisan'a kadar aslında beklemekte fayda varmış gibi duruyor arkadaşlar. Bunun dışında bir de hafta sonuna doğru cuma, cumartesi özellikle Kuzey Ay düğümü çok tetiklenecek gökyüzünde. Hem Mars tarafından hem de Merkür tarafından tetiklenecek Kuzey Ay düğümü. Hal böyle olunca Kuzey Ay düğümü şu an gökyüzünde, hemen şöyle ufak bir kopiş çekiyorum. Evet, Kuzey Ay düğümü şu an balıkta. Demek ki balık tetiklenecek hem Merkür tarafından hem de Mars tarafından. Demek ki hafta sonuna doğru daha fazla merhamet, vicdan, yardımlaşma temaları ön plana çıkacak demektir. Bu bir yardım etmek, yardıma ihtiyacı olanlara işte el uzatmak, kol kanat germek vesaire, bu gibi temalar, vicdan gibi temalarında daha fazla böyle hafta sonuna doğru aslında yükseleceğini gösteriyor. Ama her şeyden önemlisi hafta sonu aslında 13 Nisan'da bir dolunay bekliyor bizleri. Terazi burcunda bir dolunay bekliyor hem de Şironyen bir dolunay bekliyor bizi. Diyeceksiniz ki etkileri ne? Ama etkilerini zaten kanalda anlattım. Hem bireysel hem dünya hem Türkiye üzerindeki etkilerinden detaylı bir şekilde bahsettim. Oradan izleyebilirsiniz. Hepinize keyifli bir hafta dilerim. Bu hafta hem Merkür Stationary hafta ortası itibariyle açılacak, hem Venüs Stationary. Yani bu hafta böyle sanki bir şeyler gitmiyormuş gibi gelebilir. Sakin olun. Önümüzdeki hafta her şey full HD, her şey çok güzel bir şekilde açılmaya başlayacak ve her şey hız kazanmaya başlayacak. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.